Gaziantep takımların bitiş çizgisine koştuğu bu maratonda bir kez daha startta.
Signore e signori, benvenuti allo Stadio Olimpico. Oggi si incontrano.
Bitiş çizgisinde onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor. Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar. Bu stadyumun çimlerinde ilk top oynandığı günden beri büyüsünü hiç kaybetmediğini söyleyebiliriz. Bu eşsiz duygu yıllar boyu sürdürülen büyük modernleştirme çabalarına rağmen hiç azalmadı. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Milan Gaziantep'e karşı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Çok önemli bir müdahale. Karşı atak geliyor. Lamine Yamal. Orta açıyor. Yükseklere çıkıyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Gaziantep için kontratak fırsatı. Güzel bindirdi. Konate. Can sıkıcı bir durum. Batistuta. Batistuta! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve müdahale etmeyi başardı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Şut şansı. Gol! Gaziantep!
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Milan şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Açıkta kendini göstermeyi başardı. Offside tuzağından sıyrıldı. Şut çekiyor. Kendine güveni tam.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. İleriye doğru güzel bir ara pas. Çok güzel gördü. İşini güvenceye almak istiyor. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Harika bir pas. İlerliyor. Büyük bir fırsat. Ve şut geldi. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Gaziantep için güzel bir karşı atak şansı. İlerleyecek bir yol buldu. Batistuta ayağını uzatıyor. Yuri Alberto bitiricilik konusunda eksiği olmayan, bol bol fazlası olan bir isim. Önü açık. Şut mu geliyor? Son vuruş. Kusursuz bir gol. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Kurtulmayı başardı. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Hakimi, Lamine Yamal, Hakimi ve pasa müdahale geldi. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Uzaklaştırmayı başardı. Nakata, Batistuta.
Karşı atak başladı. Tam koşu yoluna attı. İlerleme Lamine Yamal. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Lamine Yamal kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Yakalayabilir Yuri Alberto. Sert bir vuruş. Gol! Milan'ın golü. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Eşitlik bozuldu. Maçın Ronaldinho. Gol geldi. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Rakiplerin arasından geçmeyi başardı. Batistuta! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Benetti. Costa Curta. Ani bir kontratak şansı. Ve müdahale geliyor.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Biz bile hissettik. Pas isabetsiz. Bergkamp. Batistuta. Barcola. Pas yerini bulamadı. Sneijder. Gullit. Ve ilk devre tamamlandı. Gerçekten inanılmaz bir maç oluyor. Skor tabelası da bunu onaylar vaziyette. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Signore e signori, preparate i biglietti. È ora di annunciare i vincitori dell'estrazione di oggi.
Heyecan dolu bir ilk devre. Skorda durum iki iki.
Bir kez daha birlikteyiz. Topu alıyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Fırsata dönüşebilir. Kaleci rakibin planını anladı. Bergkamp. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hakimi ön sezilerini devreye sokuyor. Adams. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi okudu. Etkili bir hamle. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Vites yükseltiyor. Bir kafa. Arkası gelecek mi? Ne yazık ki başaramadı.
Talihsiz bir durum. Bence fikir epey akıllıcaydı. Güzel de bir denemeydi.
Nakata. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve atakları tehlikeli bir vuruş. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Bergkamp ve müdahale geldi. Bergkamp. Yuri Alberto pasını verdi. Scholes. Nakata. Gaziantep paslarla ilerlemeyi deniyor. Ronaldinho. Bergkamp çok güzel gördü. Rodri şimdiden bir golün mimarı.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilacentotredici spettatori.
Barcola ilerleyecek bir yol buldu. Nefis bir müdahale. Batistuta. Barcola. Yuri Alberto çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ve kafa! Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Sostituzione per il Milan. Numero cinque.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Viene sostituito con il numero sette. Attenzione, un cambio.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İleriyi gördü. Neymar tek başına ilerledi. Vurdu, gönderdi. Gol! Gaziantep! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Gaziantep öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Müthiş bir çalım. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Vuruyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Neymar offside pozisyonunda.
Bellingham. Benetti. Guti. Pedri. Maçın kalan son on beş dakikası. Batistuta, Neymar. Kaleye! Çok güzel bir gol. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İleriye oynuyor. Can sıkıcı bir durum. Kaleye şut deniyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Batistuta. Defansın arkasına. Ve top kaleciye gidiyor. Hakem devam diyor. Daha iyi paslar gördük. Barcola. Pedri kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok güzel fırladı. Gol! Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Asist de mükemmeldi. Hızı çok iyiydi. Geriye sadece son dokunuş kalmıştı. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Bitirebilir mi? Tekrar denedi. Topu ağlarla buluşturuyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Ci saranno cinque minuti di recupero.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belir. Guti. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Fark üç oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
İşte şans. Top ağlarda. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz.
Maç sona eriyor.